Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dragon Mania oynuyoruz arkadaşlar. Dragon Mania'yı hiç çekmemiştim. Gördüğünüz gibi burada bitkimi yavrulatıyorum. Ejderi yavrulatıyorum. Ay, enerjiyi yavrulatıyorum şurada. Arkadaşlar, bu videoyu hiç çekmemiştim. Şu şekilde hesabımı böyle yapıp size daha güzel videolar sunmak için hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. O yüzden biz arkadaşlar şunu yavrulatıyordum. Daha yeni, hiç yükseltmedim. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte maçlar oynayacağız. Bakalım neler olacak ve maç yerine girelim bakalım. Bir de 36. seviyeye geldim. Şuradan 10.000'imizi alalım. 15, 14, 14 tamamdır. Alırız abim biz bu maçı. Şöyle şunu bir tane verelim. Sonra arkadaşlar size seviyelerini de göstermeye çalışacağım. Vakitim yettiği kadar. Şimdi bu gitti abi. İlki gitti. İlki gitti. Tamam. Şöyle sesini de kapatalım. Hatta kısayım. Biraz açalım. Şöyle şundan vurmak istiyorum. Tamam. Şöyle bir ejder öfkesiyle hemen bu maçı bitireceğim. Evet, gördüğünüz gibi çok seri bir şekilde vuruyorum. 54 vurduk. Oha, 54 abi. İnanılmaz vurduk. Gördüğünüz gibi 37.000 aldık. 740 oldu arkadaşlar. Bu çok iyi bir para. Abi 15'lik şimdi bitki geldi ya. O çok kötü oldu. Neyse, bize işler mi? Bizde 17'likler, 15'likler var oğlum. Ne diyorsunuz siz? Abi bunda da gene ejder öfkesi kullanacağım. Ejder öfkesi. Bu ejder öfkesi hile gibi bir şey arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi tırırt deyip tardık. Hoppa, bak bak bak. Cana bak. Hoppa. Şu gitti hemen. Ah. Lan onu alma. Gibi 335 vurduk. Çok kötü bir elim çarptı. Çok kötü bir darbe vurduk. Şunu şöyle bir götürelim. Şimdi bunu da gitsin. Evet arkadaşlar, hemen aldık bu maçımızı da. 26 verdi. Arkadaşlar, boss'a geldik. Arkadaşlar 16 16 26 27 28 29 30 36. Dur lan. 20 26 27 28 29 30 31 32'lik. Toplam 32'lik şey yapıyor. Arkadaşlar, bu maça birazdan gireceğim. Şimdi size en güçlü karakterimi göstereyim. 17. seviye ateş. Ay, 18. seviye ateş topumuz var. Bronze Lig 1'deyim arkadaşlar.
Şimdi isterseniz ne yapalım? Ne yapalım? Şuradan canlı vs atalım arkadaşlar. 4 enerjimiz var. Ne yapalım? Ortada oynayalım. Orta. Orta kafa tutamayız. Biz neye girelim? Şimdi neye gireceğimi şaşırdım. Şuna gir. Gir buna. Kolay gir. Kolay kolay. Kolay kolaydır kardeşim. 46 alacağız ama. Buna mı atsam buna mı? Bunu atacağım, sonra ona tek atmayı düşünüyorum zaten. Herhangi bir tane şeyle de vursak gidecek. Aa, gitmedi arkadaşlar. Canını görebiliyor musunuz tozun? Hemen gitsin şu. Tamam. 200 tane falan kalmıştı. Düşünüyorum. Abi yanlış vurduk. Eksi 17 yedik. Abi ya kötü vurduk. Şunlar bunu işliyor ya. Yapış yapın. Aa geldi. Tek ye koçum. Ye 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 ye. Aldık arkadaşlar. Hadi devam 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 devam. Saydıracağız, saydıracağız. Gene kolay girelim. Hadi hadi hadi. 18'lik, 10'luk, 15'lik. Hadi bakalım baba. Devam ediyorum. Şimdi sen bir tekiye bakalım. Oha, 2350 vurduk. O bize 1800 vurdu. Şimdi ben ona şunu vuracağım. Tamamdır. Şimdi şöyle bir vuruş yaptım. Of, bu çok vurur. Oo abi 1500 vurduk. Aa, benim karakterim gitti. Ama senin de gitti. Arkadaşlar bunu da aldık. Evet. Evet alıyoruz. Son iki maçımız arkadaşlar. Bunları da yapacağım. Hadi hadi 15'lik var. Ye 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 ye. Hemen ilk baştan bir tanesi gitsin. Tamam. İlk tek vuruşta tek yedi zaten. Çok iyi. Şimdi neye vursam şuna bir sürü. Abi ben artık yani love yani bana çok fazla vuramayacağını düşündüğüm bir karakter. Şöyle arttıralım canımızı. 1500 geçirdim. Taş kalkan yaptı. Ama tabii taş kalkandan kullanacak mı? Koruyamayacak. Gördüğünüz gibi şuradaki şeye ne yapsak desem bir tane daha can basalım.
Abi işlemiyor. Ha. Bu işler. Tek yedi arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Baba baba baba. Arkadaşlar şimdi son elimizi atıyoruz burada çünkü enerjilerimiz bitecek ya da enerji kullanıp 4 tane daha maç yapacağız. Şu anda gördüğünüz gibi hemen Roma gitti. Bunun ismi de Roma yani fil. Şimdi araya tek atabilecek miyiz? Şu salyangoza vuralım. Buna artık salyangoz diyeceğim. Çok güzel bir salyangoz. Piyu gitti. Bu maç çok kolay geçti bence. Tamam. Adamlar da zaten bize tınlayatırmadı. Abi ıskattık. Şöyle. Gitti. 1190 vurduk. <laughs> Evet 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 evet. İşte böyle darbeleri atarız. Buna meydan okuyalım. Son su bakın gördüğünüz gibi dün kullanıp son 4 maçımız olacak. Burada daha fazla harcayamam. Şimdi gördüğünüz gibi hemen gitsin gene o. Direkt atacağıma vuruyorum. Çünkü benim işimi kolaylaştırıyorlar arkadaşlar. O yüzden bunu da hemen aldım. Alacağız daha doğrusu. Yani alacak mıyız, alamayacak mıyız? Orasını bilemem. Belki o da yani döndüremez. Döndüremeyecek büyük bir ihtimalle. Şöyle tek yer herhalde. Aa, az kaldı. Yeşil vursaydık var ya, yapıyorduk. Şöyle vurursak gider. Evet. Evet evet. Kupa gittin. Kupa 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 kupa. Son 3 maçımız. Evet. Yine kolay giriyoruz. Kolaydan kasacağım. Yani çünkü diğer taraftakiler yani bana dokunacağını düşündüğüm karakterler. O yüzden onlara çok bulaşmamaya çalışıyorum. Abi buna vurmam gerekiyor. Evet, 510, 502 vurduk. Şimdi şöyle can basalım. Hangisi gitsin? Şu gitsin, bu bizi zorlar. Evet, zaten ikisine de tek attık. Tek vuruşumuza. Şöyle bir tane daha enerjimiz geldi. Hadi bakalım son iki maçımız 220 puan verir. Bu iyi olabilir. Ama tabii ki de bizi zorlayacaklar. Abi şu ara sıkıntı ya. Abi ben neden ateşe vurmadım? Hii, çok kötü yaptık. Çok kötü, çok kötü. Abi ya kafam. Ne yaptık? Abi ya gitti. Baksana. Neyse. En azından bu da vuruyor. Sıkıntı değil. Bu da iyi vuruyor yani.
Şu gitsin. Tamam baby. Bu maç bize de arkadaşlar. Adamın alması imkansız gibi bir şey. Şöyle küçük vurayım. Da. Sonrasında bam deyip geçireceğim. Çünkü ben orada neden küçük vurdum abi? Bak onu hala anlamış değilim. Neyse her türlü gideceğiz zaten. O küçüğü vursaydı belki şu ikisiyle vuracaktım. Kısa sürede bitirecektik. Evet arkadaşlar. Oha 6000 altın geldi. Son maçımız olacak bu arkadaşlar. Ya da arkadaşlar bunları da bir sonraki maçta kullanırız. Bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar aşağıdan abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.